Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Başaran. Ee, bu haftaki aktüel ürün incelememiz Kiwi markalı e, sıvı sabunluk, otomatik sıvı sabunluk. Zaman zaman BİM, A yüz bir Şok gibi marketlere gelebiliyor. Bu inceleme videosundan sonra eğer kaçırsanız bile daha sonra tekrar geleceği için yine alabilirsiniz. Ürünün kutusu bu şekilde. Cihaz hem sıvı sabun hem de dezenfektan için kullanılabilir. Özellikle son dönemde pandemi nedeniyle hijyen şartları oldukça önemli. Dışarıdan eve geldiğimizde elimizi direkt sıvı sabunun tepesine dokunduğumuzda o bölgede virüs kalabiliyor. Bu tarz cihazlar ise bunu engellemek için birebir uygun bir cihaz. Hem fiyat performans cihazı hem de oldukça şık görünüyor. Birlikte kutu açılışına geçelim şimdi. Kutunun içinden direkt zaten ürünün kendisi çıkıyor bu şekilde. Bir adet de şu şekilde kullanma kılavuzu var. Cihaz dört tane kalem pille çalışıyor ve cihazın haznesi üç yüz otuz mil. Onun dışında da başka bir şey yok zaten. Poşetin içinden ürünümüzü de çıkartalım. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Cihazın sensör bölgesi de burası. Aynı zamanda buradan sabunu veriyor. Şu şekilde arka kısmında ise, tepe kısmında ise contalı bir kapağı mevcut. Ee, sabunu veya dezenfektanı bu bölgeden boşaltıyorsunuz. Şu şekilde takalım tekrar yerine. Burası şeffaf bir bölüm. Yani içine koyduğunuz ürün hem görünüyor hem de cihaz ışıklı olduğu için elinizi uzattığınızda ve dezenfektanı veya sabunu verdiğinde bu bölgede ışık yanıyor. Şu şekilde. Alt kısmında ise pil yuvası var. Bu cihazın en büyük sıkıntısı pil haznesinin alt kısmında olması. İnternette araştırmıştım. Hatta videoya resimleri de ekleyeceğim özellikle. Burada ne kadar conta olsa da arkadaşlar bu bölgeden sıvı teması oluyor. Ya bu cihazı sıvının olduğu bölgeye koymayacaksınız şu şekilde. Ya yüksek bir yerde konumlanmalı. Ya da dediğim gibi yani sudan bir şekilde uzak tutmanız gerekiyor bunu. Aksi takdirde bu bölgelerde ciddi paslanmalar meydana geliyor. Hatta şu aralar kapalı olsa dahi bu bölgelerden su sızması meydana geliyor. Yani fiyatına göre aslında oldukça iyi ama dediğim gibi hani sıvıdan mutlaka korumanız gerekiyor. Benim tavsiyem A yüz bir'de aynı zamanda yüz yirmi dokuz T L'ye satılan duvar tipi sıvı sabun, otomatik sıvı sabunluk var. Onu da alıp kullanabilirsiniz. Ama tabii onun fiyatı bunun neredeyse iki katı, hatta daha fazla. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu bölgeyi iyi bir şekilde korumanız lazım. Resimlerde de gördüğünüz gibi çok ileri derecede paslama meydana geliyor ve paslandıktan sonra da zaten cihaz çalışmıyor. Bu şekilde isterseniz pil koyup cihazın çalışmasına bakalım.
Yine buradan açıyoruz ve kapatıyoruz. Şurada görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama sıfır ve bir konum var. Şu an cihaz kapalı konumda. Burayı açmazsanız cihaz çalışmaz. Şu an açık konuma getirdim. Sesi de duyuyorsunuz zaten. Bu şekilde. İnternette araştırdığıma göre e, yeteri miktarda sıvı sabun verdiğini söylüyor ama bunu ayarlama imkanınız yok. Cihazın içerisindeki e, program neyse o kadar miktarda sabun veriyor. Şu şekilde. Tuttuğunuz sürece sabun veriyor herhalde. Işık görünüyor mu? Tabi sabunun rengine bağlı olarak ışık, yansıyan ışık renkli olacaktır. Şu an beyaz görünüyor ışık. Sensör gayet güzel çalışıyor. Hemen algılıyor. Bazı yerlerde algılamadığını söylemişti ama şu ana kadar öyle bir sıkıntı olmadı. üç yüz otuz milimetrelik haznenin maksimum noktası burası arkadaşlar. Buraya kadar doldurun. Bu bölgeyi geçmemeye çalışın. Cihaz bu şekilde. Basit ama fiyat performans cihazı. Dediğim gibi cihazın alt bölgesini eğer sıvı temasından koruyabiliyorsanız al-, alınıp kullanılabilecek bir cihaz. Cihazın artılarına gelirsek hem dezenfektan hem de sıvı sabun olması güzel bir özellik. Ev içi kullanım için, ufak ofis tipi kullanımlar için ideal. Yeterli miktarda sıvı sabun vermesi güzel. Ayarlanamıyor olması tabii dezavantaj. Haznesi tam dolu olduğu halde yaklaşık bir ay gibi bir kullanım süresi oluyormuş. Cihazın kutusunda böyle belirtmiyor ama araştırdığıma göre yaklaşık bir ay kadar. Tabii kullanıma bağlı olarak belki artıp azalabilir ama yaklaşık bir ay kadar bir kullanım vaat ediyor. Bu fiyata e, beklenen kalite, hani ne çok iyi ne çok kötü. Alınıp kullanılabilir. E, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.